XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Karşınızda mafya olma oyunu oynuyoruz. Ama XO Ailesi öyle normal bir mafya değil. Banka soygunları yapan bir mafya. Kendimiz ve ekibimizle beraber şehrimizdeki farklı farklı bankalara gidip onlara soymaya çalışacağız. Hatta bazen müzeleri bile soyacağız. Yani değerli ne varsa XO Ailesi hepsini yakalanmadan çalmamız lazım. Ama öncesinde siz de alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Hatta size aynı banka soyuyormuşsunuz gibi belli bir süre vereyim alarmın çalması için. beşten geriye sayıyorum, alarm çalacak. Bakalım alarm çalmadan yapabilecek misiniz? beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Aha, vallahi alarm çalıyor. Bakacağım XO Ailesi kimler yapabilmiş. Gidelim bakalım soyguna. Aha, ekip arkadaşımız da şu an burada.
Merhaba abi. Hazırım soyguna.
Oğlum abi değil, mafya babası. Koskoca mafya abi mi denir ya?
Tamam abi, pardon.
Allah'ım hala abi diyor. Neyse gidelim o zaman. Gel oğlum gel. Hadi bak tablo var. Aha çalıyor çabuk. Çok değerli tablo. Hemen al bunu götür.
Götürüyorum abi. Hop. Arabaya koydum.
Aferin oğlum. Aha. Güvenlikler geldi, hepsini geberttik, tamam. Bunu alalım. Hadi oğlum al çabuk gel.
Çok ağır abi.
Oğlum koy şunu arabaya da, ağır değil. Ve şimdi artık kaçabiliriz. Hadi bakalım. Ve aha da geldik bizim gizli mafya üssümüze. Yerler tahta, duvarlar taş. Tam bir mafya üssü. Az önce soyduğumuz yer küçük bir müzeydi söylesi yani. Ufak bir resim sergisi gibi. İki tane resim vardı. Ama şimdi daha büyük soygunlara gideceğiz. O tabloları sattık ve beş yüz liramız oldu. Hemen bununla ekibimizi büyütelim. Hop buraya geldik. Buradan bakın beş yüz liraya Adrian diye birisini alıyorum işe. Evet hoş geldin Adrian.
Hoş buldum abicim.
Oğlum bak ikiniz de çevik olun, hazır olun, azimli olun, tamam mı? Bu soygun daha büyük.
Tamamdır abi, sen rahat ol.
Bana hiç güven vermiyorsunuz. Neyse de gidelim bakalım ya. İlk bölüm ekstrası giriyoruz şu anda. Ne diyor bak, museum. Havalı İngilizce'de museum. Yani müze ekstrası. Demek ki müzedeki değerli eserleri çalacağız he.
Çok güzel.
Aha süremiz var lan, otuz saniye kalmış. Çabuk oğlum çabuk çabuk. Tabloyu al sen. Sen de bu tabloyu al. Çabuk çabuk çabuk. Olmadı topla topla, hepsini topla. Gel gel.
Hadi oğlum daha hızlı.
Oğlum siz bana demeyin, ben size diyorum. Daha hızlı daha hızlı, hadi bak kaldı geriye on altı saniye. üç tane tablo var, çabuk çabuk oğlum sen bunu al. Sen de bunu al. Ulan bir tane kaldı geriye ya, hem de yedi yüz elli liraydı. Umarım yetişebiliriz ekstrası şu an. Bizim malların ikisi de aynı anda bir tane tablo taşıyabiliyor. İki tane alamıyorlar o yüzden. Mecburen yani.
Ben alırım abi, çok güçlüyüm ya.
O zaman niye almadın lan mal? E ne oluyor sonucu alamıyoruz. <gasps> Alarm süresi dolduğu için tablo kilitlendi, ekstresi alamıyoruz. O zaman acilen kaçmalıyız çabuk. Kapıya gidelim ve kaçalım. Kapıya geldik ve hop vallahi kaçıyoruz. Hadi bakayım. Toplam bin altı yüz lira değerinde tablo çalmışız. Ekibimizden kimse ölmedi. Güzel oldu bu. Herkes hayatta şu an.
Bizi kimse gebertemez kardeş.
O kadar artistik yapmayın bak. O kadar artistik yapmayın. Geberirsiniz görürsünüz.
Gel buraya gel.
Lan sen kimsin? Hacker mısın lan sen? Önde bilgisayar var.
Evet abicim, ben bu mafyanın hacker'ıyım. Bana belli bir para vermen karşılığında alarmın süresini uzatabilirim.
Oha. Bakayım o zaman. Oo, beş yüz liraya kırk saniye yerine elli beş saniye olmuş ekstra. Güzel. Bu bayağı işimize yarar. Verdim beş yüzü. Artık alarmın çalması için on beş saniye daha zamanımız olacak. Hadi oğlum gidelim. O müzeye geri gidiyoruz. Çünkü komple çalamadık orayı. Ve şimdi yarım kalan bu işi bitireceğiz. Hadi oğlum toplayın bak, topla sen al onu. Sen de bunu al. Hadi oğlum. Hadi Adrian.
Alıyorum abi. Hoppala.
Aferin, hadi bak hadi çabuk arabaya koyun. Arabaya koy. Hemen şimdi buradan gidiyoruz buraya. üç tane daha kalmıştı bak. Hemen bu ikisini de aldık. Hadi oğlum bak, hadi çabuk olun. Bırakın güvenliği.
Gel lan buraya gel. Tabloyu aldı kaçıyorlar. Gel gel. Aa.
<laughs> Geberdim al güvenlik ya. Geriye kaldı son bir tablo. Of, değeri yedi yüz elli liraymış lan, bayağı pahalıymış bu.
Ya ben ne taşıyorum ya? Adrian taşısın.
Ya oğlum kavga etmeyin, ne fark eder kimin taşıdığı. Ne oluyor şimdi? Aa polisler geliyor.
Yakalayın yakalayın.
Lan siz kimi yakalıyorsunuz? Bu bankayı artık soyduk anlayın. Bu banka bizim. Hadi bakayım güzel.
Tam iki bin üç yüz elli lira değerinde eşya çalmışız. Bu bayağı iyi oldu. Ve içinden aa kart geldi. Bizim XO Ailesi Adrian'a beş kart gelmiş. Onu güçlendirmek için. Bir de silahımız tek dokuza kart gelmiş. Güzel.
Gel buraya gel gel.
Ha geldim lan, ne var?
Silahını güçlendir abicim, nereye gidiyorsun? Soygun yapmak zor bir iştir.
Ana doğru diyorsun lan. Bayağı da paramız var ha. üç bin dört yüz elli liramız var XO Ailesi. Bunu harcayalım bence. Hadi bakayım ne diyor silahçı. Silahımızı tam bin dört yüz liraya yükseltebiliriz. Yükseltelim bakalım. Hop artık seviye iki oldu. Güzel. Artık daha güçlü oldu. Alarmın süresine bakayım. Aa lan gene kırk saniye düşmüş bu.
O tek seferlikti. <laughs>
Lan beni kandırdın mı ya?
Kandırmadım işte. elli beş saniye yapmıştım ama tek seferliğine yapmıştım.
Lan yürü git, bir daha almam. Bir seferlik şey için bin lira mı vereceğim? Ben de işte ekibimizi güçlendireyim şuradan ya. bin liraya bakın Robert diye birini alabiliyormuşuz. Aldım onu. Artık ekibimiz. Uuu dört kişi olduk lan. Hazırsınız değil mi bak? Bu soygun daha büyük olacak.
Bugün için elli yıldır hazırlanıyorum.
Ne? Yaşın kaç?
kırk beş.
Anladım tamam. Allah'ın belası ya. Atlayın arabaya hadi. İkinci soygun yerine gidiyoruz. Bu neymiş? Aha. Bank diyor XO Ailesi. Yani havalı İngilizceyle bank. Türkçe olarak da banka zaten. Bu sefer direkt ben parayı çalacağız. Hadi bakayım. Gidiyoruz. Bizzat bankayı soyacağız. kırk saniyemiz var. Şu an süremiz bayağı az. Oğlum çabuk güvenliği gebertin.
Lan siz kimsiniz? Aa.
<laughs> Mal.
Biz mafyayız.
Kim olacağız? Oğlum toplayın çantaları çabuk. Al çantayı al.
Geliyoruz abi.
Hadi bakayım. Arabaya götürün. Çabuk götür. Güvenlikler geliyor bak. Çabuk çabuk çabuk. İleride bakayım ne var. Oo bu ne lan?
Ben generalim. Aa.
<laughs> Lan bankada general mi olurmuş mal ya. Geberdi. Tamam bin liraya bunu da aldık. Süre bitiyor XO Ailesi şu an. Süre bitiyor. Oğlum siz A T M iki kişi mi taşıyorsunuz?
Çok ağır abi, ne yapalım?
<laughs> Lan mallar ya XO Ailesi. İki kişi taşıyorlar ya. Vallahi süre bitti. Kitlenler şey çabuk oğlum kaçıyoruz. Tam yirmi üç tane soyabileceğimiz şey varmış. yirmi birini almışız.
Abi aldık işte neredeyse hepsini, gidelim buradan. Çok tehlikeli, polisler gelecek.
Doğru diyorsun, çabuk çabuk gidelim. Hop güzel, dört bin altı yüz lirayı aldık. Ve mükemmel mafya üstümüze geri geldik. <laughs> Ekibimizi biraz daha büyütelim şöyle. John diye birisi varmış. Gel bakayım üç bin üç yüz lira en pahalı bu aralarında. Bir de bizim Adrian malını XO Ailesi geliştiriyorum şu an bakın. Canı dokuz yüz elliymiş, bin yüz olacak falan filan, güçleniyor. bin dört yüz lirayı verdim bizim Adrian'a. Hadi bakayım oğlum artık fenasın ha.
Eyvallah abi, adamsın adam.
Sıkıntı yok Adrian'cım. Seni terk iste.
Abi Adrian değil, Adrian.
Adrian mı?
Adrian.
Lan ne diyorsun, öyle isim mi olur ya? Vallahi seni bak Abdülrezzak diye çağırırım görürsün ha. <laughs> Şimdi XO Ailesi soyamadığımız o bankayı soymalıyız çünkü biz hiçbir işimizi yarım bırakmayız. Hemen gidiyoruz bakalım. Gene süremiz kırk saniye ama bir kişi daha fazlayız. Şansımız daha büyük. Hadi bakayım oğlum çabuk çabuk çabuk. Önce buradaki paraları alıyorduk. Hop çantaları alın. Al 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 çabuk. Bitcoin bilgisayarı al bunu da. Güzel güzel. Burada ne var? Heykel var bak, değerli heykel. Çabuk bankanın süsü.
Anam heykel çok ağırmış.
Ya oğlum bir şey olmaz, en fazla elli yüz kilo falandır, gel. Kaldı geriye yirmi saniye ulan, başarabilecek miyiz ya? Express bayağı zormuş burası. Tamam iki bitcoin bilgisayarını aldınız. Çabuk oğlum çabuk çabuk. İkiniz de bu A T M'yi alın. bin on dokuz lira değer, bin on dokuz lira değerindeymiş.
Anam belim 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 gitti.
Oğlum ağlamayın, buna değecek. Bütün bankayı soyduk. Bu ne şimdi? Oo polisler gidiyor.
Gelin lan buraya.
Oğlum tarayın tarayın bak, sakın yaklaştırmayın, geberirsiniz ha. O kadar para harcadık. Eğer Express'i geberirlerse çok kötü olur yani. Tamam beş bin dokuz yüz lira kazanmışız bu soygundan. Ve şimdi ne oluyor? Kasa açıldı. İçinden ooo güzel kart geldi. Bizim tek dokuz silahımız daha da çok güçleniyor. Şöyle geleyim bakayım bizim tek dokuzu.
üç bin beş yüz lira verip üç seviye yaptım.
Gel gel, indirim yaptım.
Lan hacker sen ne konuşuyorsun lan?
Ya gel.
Lan tamam geleyim bakayım ne? Lan iki bin altı yüz lira mı istiyorsun artık?
Ee, yapacak bir şey yok. Soyacağın yer büyüdükçe fiyatı arttıracağım.
Oğlum sen ne kadar itsin lan. Oradan birkaç tuşa basıyorsun. Az önce beş yüz lira istiyordun. Şimdi nasıl iki bin altı yüz lira istiyorsun?
Biz de ekmeğimizdeyiz yani, ne yapalım?
Lan yürü git. Hem o kadar param ee, yok zaten. Adamcı evet. Yeni birisi var mı? Yok valla. Level beşe gel diyor Exodus. Tamam o zaman soyguna gidiyoruz. Oğlum hazırsınız değil mi?
Abi alarm uzatsa mıydık ya?
Ya oğlum bir şey olmaz. Soyarız tekte biz. Gel sen hop. Bu neymiş? Üçüncü bölüm. Jewelry Store diyor XO Ailesi. Yani havalı İngilizceyle Jewelry Store. Yani Türkçe olarak XO Ailesi mücevher dükkanı. Kuyumcu gibi bir şey, onu soyacağız. <laughs> Hehe bu güzelmiş. Ama arada başka bir şey görmek istiyoruz. Bakın bir tane kasa var arada. Ne diyor? Gizlilik bölümü. Tam oraya gidelim bakalım. Ve galiba XO Ailesi tek başımıza olacağız. Evet aha tek başımızdayız. Burada böyle bir kasayı soyacakmışız. Hadi bakayım. Arkalarına yaklaşıp şöyle tak diye gebertiyoruz. Şu an yanımızda ekibimiz yok. Bizim mal Adrianlar falan yok. O yüzden her şey daha kolay oluyor şu an XO Ailesi. Bakın takır takır her şey çalıyoruz. Hop açalım kasaları da. Oh oh gelsin paralar. Manyak para geliyor ya. Bunları da al çabuk, bunları da al. Görecek çabuk, görecek çabuk.
Hem kimse var mı acaba? Ana Ahmet bayılmış. Neyse herhalde uyuyordur. <laughs>
Mal ya. Yanımda arkadaşı gebermiş. Anlamıyorum malı. Hop bunu da gebertelim. Hepsini gebertiyoruz şu an. Arkalarından sıka sıka gebertiyoruz. Ee, buradan son kasayı da çaldık. iki bin sekiz yüz liramız oldu. Mükemmel. Bu bir eksprese ara soygundu. Ve kasaların içinden de ooo bayağı kart çıkmış ha. Güzel güzel. Bunlar işimize yarar. Ve şimdi gerçek soygunumuza gidelim bakalım. Kuyumcu dükkanına gidiyoruz. Ve umarım tek seferde soyabiliriz. Süremiz kırk saniye. Oo burası bayağı büyükmüş lan.
Abi ne yapacağız? Çok büyük burası.
Oğlum bir şey olmaz, hallederiz. Hadi bak. Süremiz çok. Süremiz çok fazla.
La otuz saniye kaldı. Nasıl çalacağız koskoca mağazayı?
Oğlum siz rahat olun diyorum.
Ben generalim.
Lan ne yapıyorsun ya, ne generali? <laughs> Bu ekspress asker kıyafeti giymiş güvenlikler ben generalim diye bağırarak üstümüze koşuyorlar. Sonra gebertiyoruz yani. Bu ne? Oo mücevherler alalım buradan çabuk çabuk çabuk. Oo, oo galiba her şeyi aldık ekspresi. Bir şey kaldı mı almadığımız? Bence kalmadı yani. Her şeyi aldık. Hemen bunu arabaya koyun.
Koyduk abi hoppala.
E şimdi polisler geliyor. Oo nereden geliyorlar? Üstten geliyorlar. Çabuk olun tarayın.
Gelin lan buraya gelin.
Oğlum gitmeyin bak geberirsiniz. Lan oğlum çok yakındalar. Hayır. <gasps> XO Ailesi geberdi. Aramızdan tam iki kişiyi kaybettik. <laughs> Neden? Ama on dört bin liramız olmuş. Ve aha neydi silah açmışız P doksan diye. Ve bakın XO Ailesi. Yanımızda artık bir tek bu yaşlı moruk kaldı. Diğer iki kişi geberdi XO Ailesi. Bakın Brad ve Adrian. <laughs> Bir daha onları asla göremeyeceğiz.
Abi görebiliriz. dört bin dört yüz lira diriltebiliyorduk.
Ee, yok göremeyeceğiz göremeyeceğiz. Onlar artık <laughs> onlar artık kara toprağa gitti.
Abicim dört bin dört yüz diyorum.
Lan gitti diyorum işte, gitti yok.
Allah'ın belası dört bin dört yüz lira ya.
Lan tamam lan tamam. Diriltelim XO Ailesi ya. Başımın etini yedi burada iki saattir dirilt dirilt diye. Tamam hadi oğlum. Gelin bakayım buraya. John da gebermiş. Yuh. on iki bin lira gitti XO Ailesi.
Olay geri geldik. Bizi dirilttiğin için teşekkürler abi. Adam adam.
Sıkıntı yok, e, sıkıntı yok. E, her zaman sevgili, e, değerli soygun ekibimiz. Ve bunu tamamen kendi isteğimle yaptım.
Biliyoruz abicim tabii ki. Kesinlikle başka birisi söylememiştir.
Tabii canım. Kimse söylemedi. Ben direkt kendim düşündüm. <laughs> Evet XO ailesi. Gerçekten mükemmel soygunlar yaptık. Bir sürü farklı farklı yerleri soyduk. Ve gerçekten manyak paralar kazandık. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram ve TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.